Hepinize sayın seyirciler. Bugün sizinle Dragon Ball saç modeli çiziyoruz. Yani taktik kolaylaştırıyor. Affedersin, pardon, ayıp ettim. Evet arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Yapacaksınız. Süper Saiyan beş Yellow yazıyorsunuz. Ve tıkladım arkadaşlar. Ve şöyle tür resimler. Ben buna basıyorum. Sonra arkadaşlar gidiyorum. İnşallah. Evet arkadaşlar, ben böyle bir şey çizeceğim. Demişken arkadaşlar tam da istediğim gibi şöyle şimşekli şimşekli. Arkadaşlar ama şu vücudunu yapmayacağız. Sadece şu saçını yapacağız. Arkadaşlar başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çiziyorum. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar böyle çizdim. Şimdi boyuyoruz. İlk öncelikle arkadaşlar şunu neredeydi? Ve arkadaşlar şu taraflarını da boşluk falan yapacağız.
Zaman zaman
Arkadaşlar lan ulan kamera.
Belki de en doğru cümlelerden bir tanesi.
Ha şöyle, evet arkadaşlar böyle çizdim. Şimdi de boyayacağım.
Müdahaleleri ve bunların sonuçlarını konuşacağız.
Evet arkadaşlar. Şimdi şu dış taraflarını çizeceğim. Ve arkadaşlar böyle oldu. Arkadaşlar beğendiyseniz abone, like atmayı unutmayın. Bay bay.